Bir şey ayaklar çıkmıyordum ben böyle arada bir sallarım ederim.
Oo.
Bir de şeye bak.
Sordu ki.
Dur sakin ol.
Sakinim. Az daha. Tamam.
Tamam. Tamam mıyız? Hadi. Başlıyoruz.
Evet.
Bunu kullanabilirsiniz.
Okey.
Ya güzel arkadaşlıklar. O, anlatalım mı bundan
Anlatın abi. UniStart'a hoş geldiniz. Bugün liseli arkadaşlardan üniversitenizdeki arkadaşlık ilişkilerine dair birkaç soru geldi. Onları cevaplamanızı isteyeceğim. Kızlar çıkma teklif ediyormuş, doğru mu?
Ya Allah, 4 senedir okuyorum. Bir Allah'ın kulu da gelip <laughs> bir şey söylemedi daha.
Hiç mi?
Ama yok ya işte son 3 ay bakalım yani. <laughs> Beklemedim şu anda. Bakalım.
Ben etmedim. Edildiğini duymadım.
Kızlar etti mi sana?
Etmediler, onlar etmediler.
Doğru bence.
Bence de kesinlikle doğru. Edildi edildi. Ya daha çok tabii biz ediyoruz ama tabii liseye göre bir oranda bir artma var.
Ben etmedim hiç ama eden çok arkadaşım var yani.
Ben kızları geçin erkeklerin bile çıkma teklif ettiğini daha göremedim. Bir insan eli bu kadar mı boş döner üniversite hayatında, onun düşüncesindeyim.
Ben bir kere tanık oldum. Instagram'dan buldu beni falan filan. Çok detaya girmeyeceğim şimdi burada. Ya bir kere oldu bana.
Anlatsana Allah aşkına.
Uzun uzun onu mu anlatacağım?
Anlat abi, bizim vaktimiz var.
Yok öyle bir şey çünkü de.
Var. Detaya giriyorum şu an, detaya giriyorum. Espresso'dayım, tam böyle vize dönemi. Instagram'dan bir tane kız yazdı. Ben de konuşmaya başladım. Benim de bayağıdır sevgilim yoktu o zamanlar. Buluştum, ettim falan filan. Benim başıma böyle bir şey geldi. Sonra kızı saldım ben her zaman zaten.
Çıkma teklifi etti mi?
Bak arkadaşlar şimdi merak ediyor. Yani sonuç olarak kendi bana geldi. Ben hiçbir şey yapmadım üniversitede.
Mesela kızlar iş atıyor, söyleyeyim. Yani asisti o yapıyor. Son vuruşu erkeğe bırakıyor hani.
Aynen Öyle.
Sen yapmadın mı hiç?
5 yıldır sevgilisi yok.
Ya sevgilim yok ama bir gururum onurum var ya.
Benim de yok.
Vallahi ben hiç öyle bir şey yaşamadım açıkçası.
Yani bence kızlar çıkma teklif etmiyorsa da kızlar çıkma teklif ettirtiyorlar.
Ben bunu da yaşamadım ama.
Arkadaşlık ilişkileri nasıl? Kampüste sosyalleşmek kolay mı?
Yani bence kolay. Birinin yanına gitsen, ne haber desen sana ters cevap vermez bence. Yani ben yaptım. <laughs> Müzik aleti çalıyordu. Gittim yanına, konuştum falan. Çok hoşuma gitti yani. İnsanlar sıcak ama bazıları da değil.
Bizim kampüs güzel zaten. O yüzden insanlar zaten hava güzel olduğunda sürekli sosyalleşmeye yer arıyor. Espresso Lab işte ya da ne bileyim o kampüste dediğin gibi müzik çalma şeyleri, aktiviteleri falan.
Okul dışından da çok gelen oluyor zaten.
Aynen. Güzel yani. Mutluyuz. Arkadaşlık da güzel yani.
Aynen.
Bence kolay. Hatta Ezgi'nin başına böyle bir şey gelmişti geçen sene.
Bahçede oturuyordum. <laughs> Gayet tek başıma oturuyordum, kahvemi içiyordum. Bir arkadaş geldi yanıma. Bir çocuğu çok seviyormuş. Ne yapabilirim diye geldi, direkt çekinmeden sordu. Konuştuk, tanıştık. Orada bitti gerçi de. Yani oluyor böyle şeyler. Bilgi Üniversitesi zaten sosyal bir okul <laughs> olduğu için.
Bayağı kolay. Ki ben kolay kolay insanlara gidip kendimi tanıtan, arkadaş edinebilen bir insan olmamama rağmen ilk hafta çok kolay arkadaş edindim yani. Sadece hazırlık okumadığım için birinci sınıftan arkadaş edinmeye çalıştım. Başka arkadaşlarım direkt hazırlıktan arkadaş edinme fırsatı yakaladılar.
Benim daha çok 3. sınıf gibi olmaya başladılar. Mesela İrem benim en eski arkadaşımdır üniversitedeki. 4 sene oldu işte girdiğimizden beri arkadaşız İrem'le. En yakın arkadaşımdır, ayrı konu. Lanet olsun o günler, ne diyeyim. <laughs>
Eyvallah.
Bence çok kolay. İnsan üniversiteyi biraz son durak olarak görüyor. İş hayatına girmeden önce son bir gol atayım kafasıyla. <laughs> Daha böyle atılganlar. Böyle eğlenceli bir tip. Sen genelde insanlar geliyor zaten. Böyle etkinlikleri bir şeyleri kovaladın mı tamam zaten.
Arkadaşlık ilişkileri kolay.
Kolay ve yani mutlaka hani olur yani. Hiçbir zaman bu konuda sıkıntı çeken birini de görmedim.
Hiç çekmedim.
Yani özellikle Bilgi Üniversitesi'nden çok zor bir olay. Gelip de asosyal kalmak.
Yani illa kafana göre birisini buluyorsun. Hani orada olmasa burada.
Aynen.
Hani gün içinde tanışmak da çok kolay. Bir arkadaşın yanına oturuyorsun. İlla birileri geliyor. Hani hep bu yaşanıyor gün içinde okulda.
Ya özellikle işte dedim ya, toplu alanlar var işte Espresso Lab gibi, atıyorum bizim okulda yazın şeyler olur. Minderler atılır böyle çimenlere, orada otururken mutlaka birisiyle tanışsan o seni birisine götürüyor zaten.
Evet. Evet.
Öyle öyle bir bakıyorsunuz zaten zincir gibi olmuş.
Sınıflardaki kız erkek oranı nasıl?
Mimarlıkta çoğunlukla kız ama alt dönemlere şimdi yeni yeni erkekler gelmiş görüyorum. Daha çok normalde çok kızız yani. 80 kız, 15 erkek falan.
Bizimkisi çok dengeli yani ekonomide çok dengeli.
Genetik biyomühendislik için konuşursam kız ağırlıkta, endüstri mühendisliğinde daha dengeli, eşit sayılır yani.
Biz iletişim fakültesinde okuduğumuz için daha çok kız var bence. Sence?
Evet, ben de daha çok kıza denk geldim ama zaten belli bir yerden sonra sınıfın yarısı gelmediği için hani ben de gitmiyorum. <laughs> Çok görmüyorum kim gelmiş kim gelmemiş.
Bölümden bölüme değişiyor.
Çok değişiyor.
Ama biz halkla ilişkiler okuyoruz, reklam okuyoruz. Reklam biraz daha erkek var ama halkla ilişkiler bayağı bir kız.
Yani mühendislik her türlü koğuş, onda hiç geçemiyorsun, kaçamıyorsun. <laughs> Üniversite değişmiyor onda ama bizim bölümlerde nazaran bir yüzüne bakılacak kız oluyor en azından yani. Bazı kızlar çok güzel ama bizim okulda yani. <laughs> Geçmeyelim şimdi, onu söylemedim.
Yani psikolojiye gidersen kadınlar matinası, mühendisliğe gidersen.
Genelde bir mühendislik algısına göre yine bizim okulda var yani.
Ya var tabii ki canım öyle.
Evet.
Bilgi Üniversitesi'nin %70 popülasyonu kız.
Doğru ya.
Ya biraz o konuda biraz terse dönmüş. %70 kız, %30 erkek.
Lise arkadaşlarına ilişkin kesildi mi?
Benim lise arkadaşlarımla ilişkim sadece 2-3 tane iyi arkadaş vardı. Onlarla hala devam ediyor ya.
Aynen, Aynı şekilde bütün arkadaşlarımla geldim ben de İstanbul'da, Aydın'da okudum liseyi.
hala devam ediyor yüzden.
O yüzden yani hiçbirimiz kopmadık hala her hafta sonu. Onlarla görüşüyorum genelde. <laughs> Evet.
Hayır. Benim hala en yakın arkadaşım, lise arkadaşım.
Ya tabii ne bileyim lisedeki bütün arkadaşlarınla hala hani hepsiyle görüşmen tabii zor. Hani tabii belli bir kesim var benim de aşağı yukarı bir 10-15 kişi kadar hani aktif olarak görüştüğüm. Hani öyle koptum diyemem yani. Hatta işte üniversitede yeni tanıştığımız arkadaşları da hani onlarla tanıştırıyoruz falan. Hatta güzel yani. O açıdan Arkadaş paylaşımı güzel.
Arkadaş paylaşımı.
Güzel ya, o açıdan çok sıkıntı çekmiyoruz Allah'tan evet.
Benden bir kişi bile yok yani.
Görüşmüyor musun?
Yok, görüşmüyorum kimseyle.
Belki benim şu avantajım vardı. Lisedeki çok yakın arkadaşlarımdan biriyle aynı okuldayım şu anda. Oturduğumuz zaman lise muhabbeti açılıyor bir şekilde. Diyoruz ki aa işte Berkaylarla görüşelim liseden ne yapıyorlar falan. Yani o şekilde kontak bir şekilde kopmadı.
Benim kesildi. Hiç alakam yok yani. Lisedeki kimseyle görüşmüyor olabilirim yani. <laughs>
Benim de kesildi diyebilirim ama ya ara ara sıkıştırmaya çalışıyorum da çok vakit olmuyor tabii.
Okulunuzda burslu burssuz ayrımı yapılıyor mu? İnsanların sosyoekonomik sınıflarına göre ayrım yapılıyor mu?
Yani benim de okula giderken en büyük korkum buydu. Ben de tam bursluyum çünkü. Ama hiç böyle bir şey yaşamadım yani.
Mesela %100 burssuz yakın arkadaşınız var mı?
Denk gelmedi öyle birisi herhalde.
Yok. Ama denk gelmediği için.
Doğal seleksiyonla artist.
Bence yapılmıyor.
Bence de yapılmıyor.
Ya bizim sınıfta da çok farklı insanlar var. Ekonomik durum olarak, takıldığı yerler ve yaptığı şeyler falan olarak. Şöyle bir ayrım yok.
Bence de olmuyor.
Siz burslu musunuz?
Evet. <laughs>
Yapılmıyor. Yani herkes herkesle takılıyor, ediyor yani.
Ben biraz daha acımasız bir yorum yapacağım. Kusura bakmayın. Sosyal, ekonomik statüde insanların, insan insana değişiyor. Yani insanlar eğer o şekilde yetiştiriliyorlarsa, öyle çevrede büyüyorlarsa onun ayrımına giriyorlarmış gibi geliyor bana. Yani zaten onların belli başlı bir çevresi var. İşte biz bu şekilde insanlarla takılırız. İşte onlar ne yapıyorsa yapsın. Ama bizim arkadaş çevremizde o yok yani. Biz her türlü, her renk var yani.
Bizde öyle bir şey yok ya. Aynen öyle.
Üniversitedeki arkadaşlık ilişkilerinle lisedeki arkadaşlık ilişkilerinin arasında ne gibi farklılıklar var?
O zamanlar daha böyle ergenlik dönemlerimizde hani bütün saçmalıkları, bütün salaklıkları yaptığımız dönemde hani karakterimiz böyle hani onlarlayken oturdu diye düşünüyorum ben. Hani böyle onun da hakikaten bir farklı bir yeri var yani. O lise arkadaşlarının yeri ayrı oluyor. Asla pabuçlarını dama atmadım yani buradan. Hani selam olsun <laughs> kendilerine.
Lisedeyken küçücük bir sınıfın içinde 4 seneni 5 seneni belki hazırlık okuyorsan geçiriyorsun. Hep aynı dersler, aynı yüzler, aynı tipler ve her gün her gün her gün olunca daha samimi oluyorsun. Daha kompakt bir yer orası ama üniversite olunca fakülte E1'den E3'e, E4'ten ÇSM'ye koşturmaca, farklı bölümler, farklı hocalar, farklı yüzler. Ondan dolayı o samimiyeti biraz zaman geçince yakalıyorsun ama lise gibi tabii ki de olmuyor. Böyle hani tek bütün olamıyorsun.
Üniversitede daha kolay arkadaş ediniyorsun. Çünkü hem kendin aynı bölümde okuduğun insanlarla daha çok görüştüğün için daha benzer isteklerin, arzuların olduğu insanlarla, daha ilgi alanlarını tuttuğu insanlarla okuyorsun.
Ve bence o yüzden üniversite arkadaşları çok daha kalıcı olur diye düşünüyorum.
Şimdi lisede her gün bir aradasın. Belli bir saatte orada 6 ders mi ne? Burada şimdi giriyorsun, 2 saat birini görüyorsun. Sonra çıkıyorsun, görmüyorsun, başka sınıfa giriyorsun falan. O biraz koparıyor aslında.
Lisedeyken mesela benim sınıf mevcudum 24 kişi falandı. Bir şekilde sevsen de sevmesen de sürekli aynı derslere girdiğin için aynen senin dediğin gibi hani beraber olmak zorunda oluyorsun. Üniversitede öyle bir şey yok. Direkt giriyorsun çıkıyorsun derse. Eğer istersen vakit geçiriyorsun yani.
Aynen.
Güzel bir şey üniversite. <laughs>
Hazırlıkta diğer insanlarla kaynaşmak ne kadar zaman alıyor?
Hazırlık aslında lise 5 gibi ya. Yani kaynaşmak orada daha rahat. Hazırlıkta çok daha rahat. Çünkü sürekli grup çalışması falan oluyor. Oradan insanlarla tanışıyorsun, ediyorsun. Direkt birinci sınıftansa hazırlık çok daha kolay arkadaş edinme konusunda. Ve zaten Kuştepe kampüsü olarak konuşuyorum. Küçücük olduğu için çoğu kişiyi tanıyabiliyorsun.
Sus.
Ya bir sus be! Allah'ın belası adam, bir sus be!
Ben söylemek istiyorum.
Söyle.
O çok şey değil.
Söyle.
Hazırlıkta herkes sizin kafanızda geliyor oraya. Yani herkes yalnız, öyle söyleyebilirim. Böyle herkes arkadaş edineyim, kaynaşayım. Yani o anda yanında oturan insanla bile bir kaynaşma içerisine girmek istiyorsun. O yüzden hazırlıkta arkadaş edinmek ve kaynaşmak daha kolay bence.
5 dakika. Abi ilk teneffüs olur. Tamam mı? Terasa sigara içmeye çıkarsın. Kardeşim bir dalın var mı ya diye bir soru gelir. Orada zaten başlarsın.
Çok az.
Aynen öyle, çok az.
Bir gün belki.
İlk gün zaten sınıfa girince direkt herkes etrafta böyle birbirine bakıyor. Kimle arkadaşlık yapsam diyor. Çok basit.
Çok hazırlıktan samimi olduğum kimse yok açıkçası. Yani o ortamda illa bir makara oluyor. Birkaç kişi zaten sivrilip orada ortamı ısıtıyor ama yani oradan kimseyle görüştüğümü söyleyemeyeceğim.
Cevaplarınız için teşekkür ediyorum.
Bitti mi?
Evet.
Tak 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 tak. Biz de böyle.
Aynen.
Tak tak tak.
Bravo.
Tak tak tak.
Katıldığınız için teşekkür ederim. Bravo. Video bitti, teşekkürler. <laughs>